Öyle güzel bir şiirdir ki ben dinlerken gözlerim hep dolar. Provalarda da öyle oldu. Bakalım sizler beğenecek misiniz? Ama sanırım ben hikayesini bildiğim için çok duygulanıyorum.
Birbirini çok seven iki dost. Bir sabah birinin telefonu çalar ve karşısındaki ses şöyle demektedir. Sabah namazına uyanamayacağımı Hazreti Bilal'in ezanını duyarak gözlerimi açtığımda fark ettim. Eğer o ezanı duymasaydım bu sabah bu namazı kılamayacaktım.
Ve diğer şehirdeki arkadaş da der ki, ben bugün sabah namazına yaklaşırken Hazreti Bilal'e bir şiir yazdım.
Şiirin ismi Siyahın En Güzeli. Seslendirmek üzere Türkmenistan'dan Atacan geliyor sahneye. Ona ezanıyla Gana'dan Muhammed İshak ve güzel sesiyle ve o güzel türküyle Afganistan'dan Ahmet Faysal eşlik edecekler.
Daha büyük alkışlarla gelecek üç kişiler.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Gıpta ile seyrederken Beyza'yı, gözüm hep takılır siyahın bendeki sevinişine. Gözlerin karın düştüğünü gördü mü hiç Bilal? Öyle düşerdi dilinden ahad. Sözcükler kıskanırdı dile bu kadar yakışan kelamı. Siyahın en güzelini seyrederdi semavat.
Neydi Bilal? Sokak çocuklarına seni bir dinara taşa tutturan, gövden kan içinde sabit kılan neydi? Kimi gördün de, kimi gördün de kara üstünde bu kadar beyaz durdu? Kimdi Bilal? Kim? Kim köleyi efendisinden üstün kıldı? Kızgın güneş, kızgın güneş gölge eder de, göğsündeki taş senden çok inler. Bir çağrı düşer dilinden, asırları tekrar eder. Şimdi, şimdi anlıyorum bülbüller neden ahad der ve aklıma şimşek olur. Bir ahad kaç kırbaç eder. Bir sıddıkın avuçlarında beyaz bir güvercinsin artık. Hürriyet 200 dinar Bilal. Kanatların kırılana kadar uç. Belli ki, belli ki düştüğün yer cennettir.
Bülbülüm altın kafeste aman, bülbülüm altın kafeste aman, öter aheste aheste, öter aheste aheste. Ötme bülbül yarim hasta aman, ötme bülbül yarim hasta aman, ah neyleyim şu gönlüme, hasret kaldım sevdiğime. Ben sana aldanamam yarim, ben sana dayanamam. Ben sana aldanamam yarim, ben sana dayanamam. Ben sana aldanamam yarim, ben sana dayanamam. Ben sana aldanamam yarim, ben sana dayanamam.